Bu soruyu iki farklı şekilde çözmek istiyorum. A ile C'yi birleştirelim. Bir dik üçgen elde ettik. Bu dik üçgenin aslında yüksekliği de belli. Şuradan dik indiğimde AC tabanına göre yüksekliği 2 birim. Tabanın ölçüsü de belli. 8 birim. Yani bu dik üçgenin alanını ben bulabilirim. Şuraya x diyorum. AB x, BC'de y diyorum. DC ile AB eşit olduğu için DC de x, dolayısıyla buraya x eksi y kalır. Ayrıca ABC üçgenin alanını tabanı x, yüksekliği y alarak da yazabilirim. X çarpı y bölü 2 veya 8 çarpı 2 bölü 2. Bölü 2'leri atarsam x çarpı y 8 kere 2 16. Diğer taraftan Pisagor'da uygulayabilirim. X kare artı y kare 8'in karesi 64'e eşit. Benden istenen ise DB yani x eksi y. X eksi y'nin karesini elde etmek için her şey elimde. O zaman x eksi y'nin karesi x kare artı y kare yani 64 eksi çarpımların iki katı 32. Burası 32 yapıyor. Karekökünü alırsak x eksi y kök 32, o da 4 kök 2. Şimdi ikinci çözüme geçelim. Bu daha çok geometrik bir çözüm. Yine A ile C'yi birleştiriyorum. Yine şuradaki yükseklik 2 birim. Aslında burada üçgen açılarını da bulabiliriz. Yani bulmamız şart değil ama çünkü bakın dik üçgen hipotenüs yüksekliğin 4 katı. Yani bu 15, 75, 90 üçgeni. Şurası 15, burası 75. Şimdi şu C'den yukarı kadar çıkıyorum. Burası 2, 4, 6, 8 birim. Burası da 8 birim. Bakın şurası 15, 15 derece. Burası da 15 derece. Ve DC uzunluğu ile AB uzunluğu da birbirine eşit olduğu için kenar açı kenar eşliği var. Yani ben şurayı birleştirirsem eş üçgenler elde ettim. A, B, C üçgeni ile C, D, şuraya K diyelim. K üçgenleri eş üçgenler. Dolayısıyla 75'in karşısı X, 75'in karşısı yani şu uzunluğa X dersek yine X olacak. Yani burası 75 derece, burası da 90 derece. Yine buraya X, buraya Y dersem BC'ye, buranın tamamı da X olduğu için buraya X eksi Y kalıyor. Bu sefer şurayı devam ettiriyorum. Yine 8 birim, 2, 4, 6, 8 birim ve şurası 15 derece oluyor. Ve biliyorum ki eş üçgenlerden burası Y. Şurayı aynı doğrultuda X eksi Y kadar götürüyorum. Yani burası x eksi y oldu. Yani 8 birim 15 derece x birim. Yine eş üçgen elde ettim. O halde burası 90 derece olacak. Hatta bunu devam ettirelim. Buraya kadar.
Bir eş üçgen daha elde ettik. Burası 75 derece. Burası da y. 90 derece. Burası da 90 derece olduğu için burada bir paralellik var. Aynen 90 90. Burada da paralellik var. Yani bakın ardışık kenarlarda birbirine eşit dikdörtgen ve ardışık kenarlarda eşit olduğu için bu buna, bu da buna eşit olduğundan aslında bir kare elde ettim. Yani şurası x eksi y oldu. Dolayısıyla burası y oldu. Burası da x eksi y oldu. Hatta aslında bu bilgiler benim için yeterli ama şunu da çizersem ben bakın ne elde ediyorum. Buraya da 15 kalıyor. Bir eş üçgen daha elde ediyorum. 8 birim y, x eksi y, burası x. Arada da 15 derece var. Dolayısıyla bakın şu 4 üçgen birbirine eş üçgenler. Bu üçgenlerin alanı da belli. 8 çarpı 2 bölü 2, yani her birinin alanı 8 birim kare. Diğerleri de aynı şekilde. Ortada bir kenarı x eksi y olan bir kare var. Dışarıda da bir kenarı 8 birim olan bir kare var. Bir kenarı 8 birim olan karenin alanından ben bu 4 tane 8'i çıkardığımda ortadaki karenin alanını verecektir. Yani ortadaki karenin alanı da x eksi y'nin karesi eşittir 8'in karesi 64 eksi 4 kere 8 32. Aslında bir önceki çözümdeki kısma gelmiş olduk. Burası 32 oldu. Bizden istenen x eksi y olduğu için karekök alırsak kök 32, o da 4 kök 2.